Ya çok korkutucu bir ikili bu arada Olaf'la Yuumi. Hele hele senin söylediğin gibi Yuumi koridordan çıkıp ormanda...
Oh!
Ya Annie geldi.
Yes! Sonunda ya! Sonunda solo queue'da çok oynanan bir şampiyon yüksek seviyede.
Annie geldi. Anlat. Scarlett anlat.
Birçok şampiyona çok ters geliyor. Ama Ryze bunlardan bir tanesi mi emin değilim. Rylai'ye gittiğini görebiliriz ikinci eşya olarak. Yani birçok farklı eşya dizilimiyle de oynayabiliyorsunuz. Artı Alistar'la Miss Fortune'la kombosu da hakikaten hiç fena değil.
Flandre bu dakikalarda aşağı gitmeye niyetim yok dedi. Yuumi'yi yakaladılar tabii. Yuumi'yi yakalamak sen ve ben bekleme süresindeyken çok önemli. Yuumi düştü burada, karşısında Ming'i alacaklar.
JJ geldi.
Şeşe geliyor yalnız. Şimdi ışınlandı kullanılacak buraya.
Bundan.
Orta koridordan Annie geliyor yalnız.
O yakaladı.
Ragnarok açık ve bozdu. Arkada sanıyorum Ryze Annie'nin ışınlanını bozuyor.
Ama ejderi alamayacağını fark etti. Çarpı da bekleme süresindeydi.
Ve sanırım resetlenmeyecek.
Evet. TY for Leash.
Ve iki tane ormancı da bu arada Çin'in geleceği. Üst koridorda Xiaoyu şu kule altı denemesi yapılsın sonra anlatalım. Yalnız minyon kalmadı şu anda burada. Kule kimde? Scout'ta ama Scout güzel dağıtıyor. Flandre'de iki vuruş tadına baktı. Ve bu da Jason öne geçmesini sağladı. Scout'tan gelen mekan sapması, iki kişi girdi içeri. Viper da gelmiş, Yuumi'yi de getirmiş yanında. Shinja'nın ultisi birazcık zaman kazandırdı. Bu arada Tibbers. Tibbers açılıyor ama Olaf'ı düşürmenin imkanı yok. Olaf! Sırtında kedi olan Viking'den korkun demişler. Scout bu arada sıçraya attı. Ming'i yakalamaya çalışıyor. Henüz ultisi olmadığını biliyorlar. Şimdi komboyu kullandı ama JJ alması mümkün gözükmüyor. Bu skoru da Viper'a vermek isteyeceklerdir. Viper son otomatik saldırıyı da yaptı.
Keşke Avrupa rejisinden rica edebilsem de Yuumi'nin hakikaten Annie'den daha fazla altını var mı yok mu? Öyle bir teorim var çünkü şu an.
Ming bu arada hala 6. seviyeye gelememiş. Ragnarok kullanıldı. Alistar kombosunun ortasında bu arada Meiko'ya
Bu arada
Yuumi'ye saldılar.
gidiyor skor. Abartıyorsun Scarlett. Hayır.
<laughs> Pardon.
Şu anda Cry'in önünde Meiko'nun. 70 altında bu arada bu kule kafa atıldıktan sonra GG.
70 altında doğru. Aa! 3200 altın oldu.
Bu riski almalarına gerek yok. Scout'a sonunda ayı attı kafasına ama Scout'un korkusu yok. Vei geri içeri girdi, ultiyi de kullandı.
yalnız bu Cry'nin
Scout'un hamlesi soru işaretleri içeriyordu ama bu özgürlüğe sahip ve tersten geliyor.
Merhaba abileri geldi.
Olaf geliyor. Sağ kulvardan gelen Olaf.
son anda Yuumi Q'su tutmadı Allah'tan.
Sıçra ile beraber baltayı attı.
Ama fark etmedi.
Cry'nin buradan kaçması imkansız. Bir skor daha Olaf'ın oluyor. Scout düşecek. Yani Scout bu arada arandı ve derdini de sonunda çözdü düşerek orada.
Vey nereye kaçacak?
Viper'a bir kill daha gidiyor. Bir skor daha gidiyor. Özür dilerim.
15 FF.
Hesaplamış.
Çok haklısın Kaan Kural. Yani, <laughs> Buna ne denebilir ki?
Az önce yalnız. Oo, bu arada 1v1 Flandre alır.
Flandre'nin ultisi yok bu arada. Az önce kullanmıştı. Şok patlaması kaçtı Shao. Flandre içeri doğru bir sıçra oyunu yapar mı? Hiç gerek yok.
2 seviye fark var.
Cryne orada yalnız sersemletmeyi de attı. Tibbers da kullanıldı. Ama ölümsüz kalkan ya şimdilik hayatta tutuyor Flandre'yi.
Arkadaşları geliyor.
Cryne ciddi bir hasar çıkartmayı başardı. Düşmeden Scout yalnız geldi buraya. Ve bir anda Ryze'e döndüler. Burada hem Ryze hem Flandre'yi alabilirler. Belki bu hatadan bir iki tane daha gerekiyor diyorduk. Hem oradan ödülü aldılar hem Cryne'i temizlediler. Ya tabii şimdi yalnız Ragnarok'u yok. EDward Gaming arka arkaya.
Yani birazcık garip hamleler yapmaya devam ediyorlar. Meiko sonunda bu arada Viper'a gelmeyi başardı. Flandre arkada bu arada. Gala'yı alabilecekler mi? Önce Ming'i aldılar. Ulti ile beraber Gala'ya da hatır sayılır bir hasar verildi ve şimdi takip başladı. Scout'un mekan sapmasıyla buraya geldiğini hatırlatalım. Viper burada tutturuyor. Şimdi yavaşlatan Yuumi. Takip edecekler. Flandre'yi hızlandırıyor Yuumi. Bir otomatik saldırı daha gelecek mi?
E'si geldi.
Bu arada tersten gelen Viper beklemediği bölgeden rakibini indirdi.
Gala hoşça kal. Bu arada arada bir de şey sersemletme falan da yok.
Duruyor ultisi. Evet.
Sersemletme yemese vurabilse can yenilese gene düşmeyecek.
Flandre'nin yalnız üst koridorda yine başı dertte. Ming gelmiş oraya. Flandre'nin üzerinde tutuştur da kullanılmış. Ve şimdi ölümsüz kalkanya devreye girdi.
Flandre.
Yolun sonu.
Oy! Oy!
Flandre Ming skorunu getiriyor. Shao bir kez daha Flandre'yi almayı başardı. EDG'nin bu maçı uzatmaya niyeti var gibi gözükmüyor ama birazcık daha bu arada temiz oynamaları lazım sanki.
Ama
Hı hı.
Ya şunu da söyleyelim. Bir önceki karşılaşmada yarım saatte 22 skor görmüştük.
Hı hı.
Ve yani Vayne'in üzerine hiç korkmadan sihir geçişi atabiliyor. Cryin yalnız içeri girdi. Komboyu yaptılar.
Düştü.
Viper'ı patlattılar. En iyiye karşılık takas hiç fena fikir değil. Çünkü Viper çok kuvvetliydi. Flandre de düşebilir.
Flandre de düştü.
Flandre kaçamadı oradan. Ve bir anda 3 kişi kaldılar. 3'e 4 pozisyon. Şeşi'ye tabii iki şampiyona bedel bu noktada ama onun bile gücünün bir sınırı var. Kitle kontrol, Ming koşuyor. Ming komboyu atabilecek mi ama sıçra geldi burada Olaf'tan. Bu arada yerine sabitlediler kule menzilde ve son anda hayatta kalıyor.
Altın farkı 6000'e geriledi.
Ve bir kez daha yakalandı burada. Yine mermi manyağı Viper'ın üzerinde.
Çok az
Yaşıyor.
Ezreal
düştü.
Düşüyor.
düşecek. Tekrardan aynı hata. Aynı yanlışı kaç defa yapabilirsiniz?
İkidir yiyor bunu Viper. Yani Ezreal'ın tabii ki kendini çok iyi ayıklayabilen bir şampiyon olduğunu biliyoruz ama böyle değil.
Tabii diğer tarafta Flandre Shao'yu yakalamış, alt koridor kulesini almaya çalışırken o da düşüyor. Baron'a başladılar. 5000'e kadar düştü. Vayne'in içeriye girebilecek bir durumu yok.
Eni geliyor, Eni geliyor.
Eni gelmeye çalışıyor yalnız bu baron bitebilir. Şimdi attı içeri ama çalamadı. Vey içeride. Bu arada Crime de istediği sonucu alamadı. Burada EDG tamamen altın üstünlüğüyle beraber bu kararı verebildi. Artık yani Viper yanlış pozisyonda yakalanmayı bırakır da gizemli atış tutturmaya başlarsa karşı tarafta onun gizemli atışlarından güvende olacak hiç kimse yok.
Evet.
Viper pozisyonu korumaya çalışıyor. Şimdi o kuşatma minyonuna işi bırakmaya çalışıyorlar. Tabii o kuşatma minyonunu alması da çok kolay değil. Kendi riskli bir konumda bırakmadan. Şimdi 3-4 kişi beraber giderek temizlediler. Burada ulti geliyor Flandre'den.
Yalnız Ezreal orada çok can yakıyor.
Ezreal'ın manası bitti bu arada.
Ve mermi manyağı minyon dalgası temizlemek üzere kullanıldı. Dolayısıyla olası bir bombo combo artık masada değil. Şimdi Bey yalnız içeri doğru gidiyor. Şeşe'yi yakaladı. Şimdi Ragnarok açıldı. Viper bu arada Ming'i alıyor ama hasarın büyük kısmında Olaf verdi. Vayne'in de bu arada Stera patladı orada. Sersemletilen Flandre'ye yeterince hasar çıkmadı. Zaten ölümsüz kalkan yayda bekleme süresinde değildi.
Yalnız Baron güçlendirmesi hala inhibitör vermediler. 20 saniyesi kaldı Baron güçlendirmesinin. Yani cansiparhane bir savunma var ama yetmiyor tabii alım farkından dolayı.
Ve yani bir kuşatmanın en önemli unsurlarından bir tanesi azalan canların nasıl yenileneceği. Bir bombo combo işleri birazcık daha uzatabilir. RNG maçı kazandırır diyemeyiz kesinlikle ama yalnız kuleyi savunamadılar ve kaçma pozisyonuna geçti RNG. Cryin tetiği çekmek üzere bekliyor. Cryin bekliyor. Cryin bekliyor ama Cryin tetiği çekemedi. Ragnarok yetmeyecek.
Yakaladı.
Olaf'ı düşürmeyi başardılar. Şimdi Flandre üzerinde Yuumi. Viper da düşmüş. EDG bir kez daha kötü pozisyonda bıraktı kendisini ama Flandre o da büyük bir hasar kaynağı. Scout bu arada arka tarafta Cryne'i alacak. Bu birebir bir değişime dönüşebilir. Gala düşüyor mu üzerine doğru Flandre gitti.
Flandre.
Yani EDG o kadar kötü uygulamalar yapıyor ki ona rağmen Yuumi farkı, bir de cüzdanlarını kafalarına vura vura altın keseleriyle dövüyorlar şu anda rakibi.
<laughs> Kuleyi de aldı.
Flandre de bari oyunu bitireyim dedi.
Son bir oto. Yetti. Yeterli oldu.
Yeterli oldu.
Bitirecek. Tek başına bitirecek maçı.
Gerçekten de yetti. 28. dakikada EDward Gaming RNG'yi yeniyor ama burada çok daha ağır tabirler kullanabilirdik.
Evet.
Ama EDG izin vermedi buna. Bu hataları sonraki maçta yaparlarsa kazanamazlar.
Ya EDG ezip geçti ama tam ezme aşamasında bayağı bir tökezledi.